Pengu Toys'un sunduğu EDA'nın İDDİASI başlıyor.
Pengu Toys'un ana sponsorluğunda TV20'nin ve sosyal medyanın en iddialı programı ve en eğlenceli programı Eda'nın İddiası'ndan herkese merhabalar. Efendim bugün yine Girne sokaklarındayız ve çok güzel bir iddiamız var. Yine bir harf belirleyerek yapacağız bu iddiayı. Önce harfimizi belirleyeceğiz. Sonra elimde gördüğünüz küçük kategorileri seçtireceğiz. Bu kategorilerde isim var, hayvan var, sebze var, meyve var. Bu kategorilerde belirlenen harfle 30 saniyede ortaya koyulan iddia adedi kadar kelime söylemesini isteyeceğiz herkesten. Bakalım kimler neler yapacak. Hadi başlayalım.
Yardım edin.
Yardım. İddialı mısınız?
Değilim.
Aa, olmaz. Oo.
Aman hayatta bilemem.
Huhu, benim yüz ifademi gördünüz mü?
Hiç bir tane bile bilemem.
Huhu. Bir şey diyeceğim.
Pes.
Ve başladığında hazır mısınız bu arada? Hazırsanız başlatalım. Hazır hazır düşünüyor. Hemen başla Edis. <laughs> Erol Bey doğru muydum?
Evet.
İsminizi doğru mu söyledim?
Bülent Bey.
Bülent Bey. Ay benim bu isimlerle imtihanım ne olacak ben onu bilmiyorum.
Olsun.
Güzeldi.
Ödülümü verin gay.
Aa, merhabalar Yeşim Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Biz öncesinden Yeşim Hanım'la tanıştık bu arada. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz Yeşim Hanım? Sadece isminizi biliyorum ben.
Ben Yeşim Sonuvar, İstanbul'dan geliyorum.
Hoş geldiniz.
Emekli bankacıyım.
Hı hı.
Taze emekli.
Oo ne güzel. Genç emeklilerden.
Hı hı. Evet. Gezmeye çalışıyorum, evet.
Çok şükür. Aynen. Nasıl emekli olmak?
Çok güzel.
Bekliyor muydunuz?
EYT'nin çıkmasını beklediğim için bir umutla bekliyordum.
Hı hı. Çok iyi ya. Alışabildiniz mi emekliliğe? Ne yapıyorsunuz şimdi emeklilikte?
Yıllık izindeymiş gibi hissediyor insan kendini ama alışmak çok kolay.
Hı hı. Çok kolay değil mi?
Evet.
Ee, onun yerine farklı işte kendi sevdiğiniz hobilerinizle, sosyal hayatınızı daha çok zaman ayırarak.
Tabii ev işleri, çocuklarla ilgilenmek. Yani sosyal hayata şu anda çok fazla vakit ayıramasam da en azından r- zamanın geniş olması, işe vakit ayırmamak güzel bir duygu.
Çok güzel. Ne güzel. Güzel güzel geçirin vakti, vaktinizi değerlendirin Yeşim Hanımcığım.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Şimdi yarışmamızı biliyorsunuz.
Evet.
TV20 YouTube kanalındasınız. Eda İddiası programındasınız. 30 saniye zamana karşı yarışacağız şimdi sizinle. E, harfi belirleyeceğiz. Siz belirleyeceksiniz. Kategoriyi de siz belirleyeceksiniz. İddiayı birlikte belirleyeceğiz. Bakalım ne çıkacak.
Bakalım.
Önce harfi belirleyelim Yeşim Hanım sizinle.
Tamam.
İddialı mısınız?
Değilim.
Aa, olmaz.
Kategorileri bilmediğim için.
I, I.
I.
I, I. Kabul ediyoruz bunu. Kategorimizi belirleyelim şimdi. Haydi buyurun seçin. Oo.
Aman hayatta bilemem.
Huhu, benim yüz ifademi gördünüz mü?
Hiç bir tane bile bilemem.
Huhu. Bir şey diyeceğim.
Pes.
<laughs> Pes, Başlamadan bitti. Ne olduğunu söyleyeyim mi?
Futbol takımı. Ben nereden bileyim?
I, I. Üç. İddiamız üç.
Yani kaç tane var onu bile bilmiyorum.
Yani hayır. Bir tane bir tane söyleyin ya bari.
Ya şöyle İstanbul futbol takımı.
Aa bak şimdi.
İstanbul öyle.
Tamam, İstanbul e, İstanbul gücü mü diyorlar ona İstanbul.
Öyle olur mu?
İstanbul Spor.
İstanbulspor.
Bu kadar yani uzağız gördüğünüz gibi. Ben ikinci şansı veriyorum. Kusura bakmasın kimse. Harfimiz I, I. E, herhalde yani kadın dayanışması.
Azıcık olsun.
Olsun tabii. Hani o, o kategoriyi çıkarttım bile yani bu harfe o kategori çıkar arkadaşlar. Hadi şimdi. Aa çok güzel.
Ya.
Makyaj malzemesi.
I, I.
I, I. Aa, nasıl bir harf seçtiyse Yeşim Hanım.
Gerçekten yani I, I. Makyaj malzemesi.
Şimdi ee, çok zor be.
I, I ile başlayan
Beş tane bulun. Ha?
I, I ile başlayacak.
Harfi mi değiştirelim? Harfi değiştirelim. Kategorimiz kalsın, harfi değiştirelim. Bu ikinci şansın da şansı oldu yani. Gerçekten. Yeşim Hanım bugün çok şanslısınız.
Evet.
Nereden bakarsanız yani aslında seçtiği kategorilere göre ya da harfe göre hiç şanslı değil ama olsun ben şans veriyorum size. Bugün şansınızı deneyin.
Tamam.
<laughs> Belirleyin bir harf daha. D. Kategorimiz aynı. Makyaj malzemesi. Harfimiz D. Süremiz 30 saniye. 10 tane makyaj malzemesi sayabilir misiniz?
10 tane.
Pazarlığa açık. Hemen sayı belirleyin, iddiayı koyalım.
Makyaj malzemesi. Sadece makyaj malzemesi. Kozmetik ürünü değil.
E, kozmetik ürünü de olur.
Hmm.
Ama hemen bir sayı söyleyin. 10, 3, 5 olsun bari.
3. Ay, 4 olsun.
4, kabul et. 4'ü kabul ettik. 4'ü kabul ettik. Makyaj malzemesi. Süre başladı.
Dudak kalemi, deodorant, deorolon,
Hı hı. Hı hı. Tamam.
dip liner, dudak ruju.
Süper, bitti. Alın işte. Alın işte. I harfi de olsaydı Yeşim Hanım makyaj malzemesini sayardı bence. İpek kirpik rimeli, ipek kirpik farı, ipek kirpik...
Uydururdum bir şeyler. İpek takma kirpik.
Hayır, ipek takma kirpik, ipek takma kirpik medium, ipek takma kirpik Small falan diye diye giderdik biz ama vallahi tebrik ediyorum sizi.
Ay teşekkür ederim. Uydurun. Çok teşekkür ederim.
Ee, çok güzel yarıştık. Çok güzel iddialaştık. Çok şanslısınız. Bugün şansınızı deneyin. Yeşim Hanımcığım Pengu Toys'tan hediye çeki sizlere de takdim ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Oğlunuza, çocuğunuza, kızınız mı bilmiyorum. Ee, güzel hediyeler alın.
Oğlumuz var.
Bizi de hep hatırlayın.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar diliyorum.
Buradan İstanbul'a sevgiler.
Sevgiler.
Efendim yanımızda eee, bir beyefendi var. Henüz daha tanışmadık. Şimdi tanışacağız. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Bülent Sonu var. Eee, İstanbul'dan geldim.
Bülent Bey. Aa, tatile mi geldiniz?
Evet, aynen.
Daha önce geldiniz mi hiç Kıbrıs'a?
Tabii, sürekli geliyorum.
Seviyorsunuz.
Aynen, bayılıyorum.
Hmm, nereleri geziyorsunuz burada?
Yani, eee, açıkçası
<laughs> Açıkçası bir yeri gezmiyoruz, bir deniz havası alıyoruz sadece.
Aynen.
<laughs> Güzel.
Yani.
Bülent Bey, eee, ne işle meşgulsünüz?
Eee, İstanbul Havalimanı'nda çalışıyorum.
Aa.
Pegasus Havayolları'nda.
Hı hı.
O şekilde.
Çok güzel.
Hı hı.
Efendim şimdi ayağınızın tozuyla sizi hemen yakaladık. TV20 YouTube kanalındasınız.
Hı hı.
Eda'nın İddiası programındasınız. Ee, şimdi bir oyunumuz var. Oyunumuz şöyle. Harf belirleyeceğiz sizlerle. Telefondan seçeceksiniz ve sizin belirlediğiniz harfle buradan seçeceğiniz kategorideki e, seçtiğiniz kategoride 30 saniyede e, isim söylemeniz, cisim söylemenizi isteyeceğim.
Herhangi bir şey.
Anlatabildim mi? Bazen anlatamıyorum. Anlatabildim mi Bülent Bey?
Anladım. Herhangi bir isim.
Tamam, süper. Ee, yani işte burada kategori var. Meyve, sebze, ülke, şehir falan filan.
Anladım, anladım, anladım. Hı hı.
O seçenekteki kelimeleri harfle ilgili şeyleri söylemenizi istiyorum. Ne oldu bana bugün? Ben de anlamadım.
Heyecanlı olan benim hâlbuki.
Halbuki ama benim işte her gün kamera karşısına geçsem her gün heyecanlanıyorum. Çok güzel. Evet Bülent Bey burada ekrana dokunduğunuzda harfinizi belirleyeceğiz. Dokunun ekrana. E. Eda'nın E'si.
Hı hı.
Efendim harfimiz E'dir.
Tamam.
Süremiz 30 saniyedir. Şimdi kategoriyi belirleyeceğiz.
Hı hı.
Şimdi harfi ve süreyi göz önünde bulundurun.
Tamam.
Çıkan kategorideki eee, şeyle ilgili kaç tane söyleyebileceğinizi belirleyeceğiz hızlıca.
E ile başlayan Anladım.
Seçin. Ay ben de seçmesin diye elimden geleni yapıyorum. Seçin.
Şunu aldım.
A.
Erkek ismi.
Erkek ismi. Bak güzel. Allah var. Erkek ismini E harfiyle 30 saniyede bence 40 tane de bulursunuz. Ben iddiayı 25 taneyle açıyorum. 25 tane bulur musunuz? Pazarlığa açık. 25 tane erkek ismi 30 saniyede söyleyebilir misiniz?
Eee Zor gibi.
O zaman sizce kaç tane?
E ile başlayan zor. 10 yetmez mi?
10 tane çıkar mı?
Zorlarım.
12?
10 yeterli bence ya.
10.
10 iyi.
Tamam kabul edilmiştir. 30 saniye süremiz var. Ee, kategorimiz E harfiyle erkek ismi. Süre başladığında hazır mısınız bu arada? Hazırsanız başlatalım. Hazır hazır düşünüyor. Hemen başla Edis. <laughs> Başladı.
Eminhan, Emir, Erk Erk eee, Erkin.
Erk? Erk mi Erkin mi? İkisi mi?
İkisi de.
Erk Erkin.
Eee, Ergün.
Ergün.
Erhan.
Erhan.
Er eee,
Ergün, Emin, Eminhan.
Emin, Eminhan demiş miydim?
Ah, bir isimle.
Eee, Engin,
Engin söyledin mi? Söylemedim.
eee, Erol, eee, El, El, eee, Ediz.
Erol. Bitti. Ediz. Süre bitti. Ediz sensin. Ama Eda da olabilir de kadın ismi olsaydı. Bu arada 30 saniyeden önce 10 taneyi bildiniz. Tebrik ediyorum.
Öyle mi?
Çakın.
Wow.
Evet. Süperdi. Ee, son saniyede de Ediz'i eklemiş oldu Erol Bey. Doğru muydu?
Evet.
İsminizi doğru mu söyledim?
Bülent Bey.
Bülent Bey. Ay benim bu isimlerle imtihanım ne olacak ben onu bilmiyorum.
Olsun.
Bülent Bey tebrik ediyorum. Çok güzel yarıştınız.
Rica ederim. Güzeldi evet.
Keyifli miydi?
Çok keyifliydi.
Bizim için de öyleydi.
İlk defa başıma geldi böyle bir şey.
Aynen çok güzel. Bu da bir hatıra olsun.
Aynen.
TV20 YouTube kanalında her zaman bizi hatırlayın. Ve bizden bir hatıra Pengu Toys'tan hediye çekinizi eee, takdim ediyorum.
Teşekkür ederim. O, süper. Oğluma oyuncak alayım.
Aynen mutlaka hep bizi hatırlayın.
Nerede bunun yeri acaba?
Ben size tarif edeceğim birazdan.
Ha.
Buradan mesaj, selam ülkemize, şehrimize nereye göndermek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim misafirperverliğiniz için. Eee, gayet memnunum yani Kıbrıs'ta olmaktan.
Hep gelin.
Hep geliyorum.
Teşekkürler. Bay bay.
Çok sağ olun.
Efendim yanımızda Bora Bey var. Bora Bey öncelikle sizleri birazcık tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, adım Bora. Ee, ODTÜ Kuzey Kıbrıs'ta bilgisayar mühendisliği okuyorum.
Aa süper.
Aslen Kazakistanlıyım, İzmir'de yaşıyorum. Ee, arkadaşlarımla birlikte şu anda buraya gezmeye geldik.
Süper. Ben bugün uluslararası yarışıyorum resmen.
O şekilde.
Az önce de Parisli biriyle yarıştık.
Oo.
Evet yani Türk tabii ki Ürgüplü ama Paris'te o 82'den beri Paris'teymiş.
Olsun o da iyi, o da iyi.
Süper çok tatlıydılar. Çok güzel yarıştık. Şimdi Bora Bey TV20 YouTube kanalındasınız.
Hı hı.
Eda'nın İddiası programındasınız. Ortaya iddiaları koyan benim, yapmaya çalışan sizsiniz. Bugünkü iddiam 30 saniyelik süreye karşı yarışacağız.
Tamam.
Bir harf belirleyeceğiz şimdi buradan. Sizin belirleyeceğiniz bir harfle az sonra çıkartacağım kategorilerden bir kategori belirleyeceğiz. Ve belirlediğiniz harfle tekerleme gibi oluyor. Seçtiğiniz kategoriden eee, isim saymaya çalışacaksınız.
İsim. Yani özel isim değil mi?
Anlatabildim mi? İşte kategori neyse.
Tamam.
Yani burada meyve sebze olabilir, kelime aynen meyve çıkabilir, sebze çıkabilir, ülke, şehir çıkabilir, futbol, futbol çıkabilir.
Kelime. Tamam, tamam.
Futbola falan aranız nasıl?
Yok maalesef.
Hmm. Tamam. Aklıma bir şey geldi. Ediz sana sonra söylerim. Neyse. Hazır mısın Bora Bey?
Rezil olmaya hazır. Tabii.
Estağfurullah. Biz her hafta buradayız mesela. Kimsenin rezil olduğunu görmedik. Bu arada çok tarzsınız yahu.
Çok sağ olun ya. Normalde benim giyinişim de öyledir bu arada.
Böyle mi?
Evet, aynen.
Güneş gözlüğü mü numaralı gözlük mü bu?
Ee, numaralı güneş gözlüğü. Aynen.
Hmm, çok güzel. Yakışmış. Ekrana dokunun ve harfinizi belirleyin öncelikle. U. Harfimiz U. Şimdi dikkat etmen gereken nokta şudur Bora Bey. Ee, U harfini göz önünde bulundurarak, 30 saniyeyi göz önünde bulundurarak kategoriden ne kadar kelime sayabileceğini ortaya at. Ben bir sayı atacağım. Seçin.
Tamamdır.
Haydi bakalım.
30 saniyede U harfiyle 10 tane meyve sebze sayabilir misiniz? İddiamızı 10 taneyle açtım. Pazarlığa açıktır. Hızlıca cevap ver. Fazlasını da söyleyebilirsin.
Aa, U harfiyle meyve sebze bulmak zor elbette.
Çabuk. Düşünüyorsun şu an. 10 tane sayar mısın? Hadi süre bitti bak.
Vallahi pas ettim ya.
Ne?
O harfiyle bulamayacağım ya. Meyve sebze çok fazla fazla yok.
U, U. U. Tamam pazarlığa açık. 10 tane yapamazsan 9 tane yap. 9 tane yapamazsan 8 tane. Bilmiyorum.
İşte O harfiyle hiç bulamıyorum. <laughs> Öyle bir durum var meyve sebze yani aynen öyle.
Ha düşündü de aynı zamanda. Düşündü de bak burada sayı şey yaparken U, Ü diyelim hadi.
Ü mü diyelim? Üzüm.
Dur bir sayı yok ortada. Kaç tane? 10 tane mi?
Yok. Üç tane sayabileceğim.
4 olsun o zaman.
Dört olsun.
30 saniyede bekle bekle bekle. Süre başladı.
Üzüm, ürdün eriği. Ondan sonra eee, başka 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 başka
Hakikaten ne bu ya? U, U'yu da düşün ama sadece U'yla da takılma.
U'yla yok aklıma gelsin.
Üzüm, ürdün eriği, ürdün çileği.
Ürdün eriği. Yok yok. Eee, Urfa isotu olur mu?
O meyve mi sebze mi Allah aşkına?
Bir, bir se- sebze biber, bibere benzer bir şey yani.
Hayır.
O tamam tamam.
Süre bitti. Allah Allah.
Vallahi zor U ve U harfiyle sebze bulmak.
Ay hakikaten. Yani kimisi ya çok zor.
Yani Ü,
U'nun bulunduğu bir şey olsa.
E tamam U, Ü dedik zaten.
ya Ürdün başlayan mıydı yoksa içinde bulunan bir şey?
Hayır canım sen de ne yaptın? İçinde.
Başlayansa çünkü ben sadece başlayanları şey yaptım düşündüm.
E başlayandı zaten doğru anladın.
Ürdü, Ürdün eriği zaten insan çoğuna aklına bile <laughs> gelmez yani Allah aşkına.
Yani evet zor bir e, kategori değil de zor bir harf geldi sana Bora.
Doğrudur, doğrudur.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Yok sağlık olsun ya.
Sağlık olsun sağ ol ya çok teşekkür.
Asıl TV20'ye teşekkür ederim <laughs> bize bu e, şeyi verdiği için yani ne derler.
Biz teşekkür ederiz.
Ana dilim Rusça olduğu için ben çok fazla şey yapamıyorum.
Şansı mı? Heh.
Şansı verdiği için aynen.
Rica ederiz estağfurullah.
Aynen.
Biz teşekkür ederiz bizimle yarıştığınız için.
Asıl biz size teşekkür ederiz. Arkadaşım Gökdeniz de şey yapsın be.
Böyle körler sağlar birbirini ağırlar.
Göko gel buraya. Kanka.
Alacağız, alacağız zaten.
Merhabalar.
Hemen devam edebiliyor muyuz Ediz'ciğim?
Nasıl?
Tamam. Açımız iyi mi? Tamam, süper. En sevdiğim iddialı. Keşke ikin... Ben başka bir iddia koyacağım ortaya. İkiniz arasında bir öyle yapalım ha?
Adım Gökdeniz Kara. İzmir'den katılıyorum yarışmaya.
Hı.
İşte burada da okuyoruz.
Sen ne okuyorsun Gökdeniz?
Psikoloji okuyorum.
Psikoloji okuyorsun.
Evet.
Sen de mi hangi sen hangi okuldasın? Sen de mi ODTÜ'de?
ODTÜ. Aynen. ODTÜ güzel yurt.
Süper. Süper. Güzellikten Girne'ye geldiler.
Evet.
Ee, bizi buldular.
Televizyon kanalı mı bu YouTube kanalı?
YouTube kanalı.
YouTube kanalı. İyi güzel.
YouTube'dan bizi takip edin.
Evet.
Abone olun. Beğenin. Altına da U ve Ü ile ilgili meyve ve sebzeleri yazın, değil mi?
Aynen. Lütfen.
Bora düşünüyor hala aklı orada çünkü.
Lütfen. Lütfen ya.
Şimdi burada ikisiyle birlikte yarışacağız Ediz'ciğim. Tamam mı? Kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Alperen miydi?
Gökdeniz.
Gökdeniz.
O Gökdeniz.
Al Alperen ne alaka?
Hep karıştırdılar.
Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz. Harf ve kategoriyi belirliyoruz.
Evet.
İddiayı ortaya atıyoruz.
Hı hı.
O şekilde ben yapacağım şimdi bekle.
Tamam.
Halledeceğim ben.
En çok sayan mı şey yapacak?
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Boracığım. Ee, harfi ben belirleyeyim ki şimdi adil olsun. İkisi de basmasın. Belirliyorum. Harfimiz K.
K ile başlayan meyve mi?
Hayır. Harfimiz K arkadaşlar.
Hı hı.
Kategoriyi de bu sefer Alper Gökdeniz ses.
Gökdeniz Gökdeniz.
Alperen kim ya? Alperen beni konuşuyor.
Alperen nerede?
Alperen kim ya? Alperen kim? Aşağıya yorum yazın.
Alperen diye bir arkadaşım var benim ama şey.
Aynen. Gökdeniz'cim seç.
Öyle konuşuyor.
Ay elleri titriyor.
Ay heyecanlı.
Ha, aa gene meyve sebzeyi seçtiler.
Meyve sebze çıktı.
Okey, okey.
Tamam.
Harfimiz neydi? K'ydi.
K, K.
30 saniye süre içerisinde hızlıca cevap ver. Kaç tane meyve sebze sayarsın?
Aa, üç tane diyeyim artık.
Üç tane ben de. Ee, bir tane sayayım mı şimdi?
Hayır, o 3 koydu ortaya. Sen ondan fazla şey yapman lazım ki kim oyunu.
Ha. Ee, beş.
Beşin üstüne çıkabilir misin?
Hayır büyük ihtimalle.
Hı.
Ama yapmaya denerim yani.
Deneriz.
Bilmem ortaya iddia koymanız lazım.
Tamam altı olsun ya.
6 dedi.
Evet.
K harfiyle meyve sebze 6 tane bulurum dedi Bora.
Ben sayabilir miyim?
Kaç tane? 7 yapman lazım. 6 7.
Tamam yedi, yedi, yedi.
İddiayı kapatalım mı? 8'i yapabilir misin?
Ya artıramayız artık yani aç- açık.
Yok.
8'i yapamaz mısın?
Yok yok.
Bize bize bu kadar kafi.
7 tane.
Bize gelişi bu kadar.
K harfiyle meyve sebze.
Evet, evet.
Kurtarmıyor yani fazlası.
Yok kurtarmıyor. Bize gelişi bu.
Bora şey ay Allah'ım bana ne oldu? Ee, Ediz'cim süreyi hazırladın mı? Bak 30 saniye süren var sayma şimdi. <laughs> K harfli meyve sebze hızlıca say.
Karpuz, kavun, eee, k- kan portakalı, eee, kan portakalı var.
Dur bir de kan portakal ne ya var mı? Geç tamam.
Eee, sebze olarak da şey, eee,
Arkadaşıma bir katkıda bulunabilir miyim?
Allah aşkına.
Sen şu an rakipsin.
Evet.
Düellodasınız.
K, eee,
Yapamazsa sen kazanıyorsun iddiayı. Karpuz, kavun, kan portakalı.
karpuz, kavun, kan portakalı, sebze olarak da durun hatırlayacağım.
Sebzeye gitme ya. Meyvede devam et mesela.
Meyvede mi?
Devam edebilirsin. Çabuk süre bitiyor.
Ulan kaç tane K, eee, şey ya. Pes.
Süre bitti zaten.
<laughs> Ya yapacak.
Kivi vardı.
Kereviz, karnabahar, kakule.
Kereviz, karnabahar.
Oğlum sebze yoktu ya.
Hayır canım meyve sebze zaten.
Ha, kereviz. Tamam neyse.
Gökdeniz ne olacak böyle ya?
Ulan,
Hayatta hep böyle iddialı mısın? Attın kendini ya.
Yani çok, çok değil.
Ama bir şey yaptın yani burada cesaret gösterdin.
Evet. O cesaret bile bir şeydir yani şimdi.
Çok tebrik ediyorum. Çok tebrik ediyorum.
Rica ederim.
Sen 7 taneyi çıkartamadın. Otomatikman Bora kazandı. Hemen ödülümüzü alalım.
Neymiş ödül?
Bak gene hiçbir şey yapmadan kazandın Bora.
Allah Allah. Sana ödül kazandırdım daha ne istiyorsun?
Hayattaki en büyük şanslarımdan bir tanesi.
Pengu Toys'tan hediye çeki.
Bengu Toys ne ya?
Evet, iyi günlerde kullan.
Toys mu?
Evet.
Oyuncak mı aldın?
Evet, oyuncak alın, bizi
Bazıları nerede peki?
Ödülün hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
hatırlayın.
O zaman bizi izlemeye devam edin.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Efendim, dünyalar tatlısı bir eee, ablamız var yanımızda. İsminizi öğrenebilir miyiz?
Hanife Aksan.
Hanife ablacığım nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Ee, sen Kıbrıs'ta mı yaşıyorsun Hanife ablacığım?
Hayır, hayır.
Nereden geldin?
Ben Paris'te yaşıyorum.
Aa!
Türkiye'ye izine geldim, oradan buraya geldim. Bak gezmeye.
Maşallah! Hiç beklemezdim. Bakın gerçekten bana da sürpriz oldu.
Torunumla geldim.
Süper. Ee, kaç yıldır Paris'tesiniz?
82'den beri.
82'den beri dönmeyecek misiniz artık yoksa buraya?
Hayır, çocuklarımız hep orada. Gelemek.
E torun burada.
Torun da oradan geldi. Bizi getirdi arabayla.
Ha. Siz Parislisiniz yani. Hakikaten Parisliler. Süper ya. Benim de artık Paris'ten tanıdığım biri var arkadaşlar. Kim? Hanife ablacığım. Paris'e gelirsem ben gezdirir misin, misafir eder misin?
İnşallah. Gez, ayıp ettin.
Ay inşallah. Paris'in neresi?
Ürgüp'te de bekleriz.
Valla.
Türkiye'de de Ürgüp'te, Nevşehir'in Ürgüp'te.
Oo ne kadar güzel.
Göreme'de.
Oraya da gidiyor musun?
Göreme'de. Biz Göreme'nin içinde oturuyoruz.
Balona bindin mi?
Balonlar üstümüzden gidiyor.
Sen de bindin mi hiç Hanife ablacığım?
Ben bilmedim. Çocuklar bindi de ben bilmedim.
Wow, süper ya. Harika. Hanife ablayı bırakmayacağım ben bundan sonra. Türkiye'de de yurt dışında da Hanife ablam var benim bir kere.
İnşallah. İnşallah.
Aynen. Hanife ablacığım şimdi TV20 YouTube kanalında Eda'nın, ben Eda bu arada, Eda'nın İddiası programındasın.
Evet.
Şimdi seninle basit, eğlenceli, eee, yani kısmen basit bir oyun oynayacağız.
Evet.
Tamam, burada sana az, az önce e, biraz anlattım biliyorsun ki bir harf belirleyeceğiz.
Evet.
30 saniye süreye karşı seçeceğimiz kategoride e, çıkan kategorideki şeyle ilgili işte hani bazen kelime dağarcığım daralıyor benim de. Ee, kelimeler söylemeni istiyorum ya da seçtiğin kategoriden ürünler söylemeni isteyeceğim. Tamam mı? Anlaştık mı? Tamam düşünüyor şimdi Hanife abla bütün A, B, C, Ç, D, E, F hepsinden bir şeyler düşünüyor.
Anlaştık kalırsa kafada. Kafada. Kafada kalırsa.
Aynen sen merak etme kalır. Efendim önce harfimizi belirliyoruz. Dokun ekrana Hanife ablacığım bak ne çıkacak. S harfi çıktı. S, S, S. 30 saniye süremiz var. Şimdi kategorimizi belirleyeceğiz. Ve 30 saniye içerisinde ay <laughs> 30 saniye içerisinde buradaki kategorilerden birini seçecek şimdi Hanife ablacığım. Seç ve hemen iddiamızı koy. Oo çok güzel tam senlik. Ülke ve şehir kategorisi çıktı. Şimdi 30 saniye içinde kaç tane ülke şehir sayarsın? Hızlıca söyle bir iddia koy ortaya. 10 yapalım bunu.
<laughs> On olsun hadi.
Yapabilir misin? Yaparsan ödülü vereceğim.
Düşüneceğim yapabilirsin.
Düşünme 30 saniyen var. Yani 5'e pazarlık yap.
Şehir işte Türkiye'nin içinde şehirler.
Türkiye'den de dünyadan da fark etmez.
He.
Yaparsın sen. Ya 10 tane çıkartırsın.
Yapar.
S harfiyle. 30 saniye sürede hızlı ama.
Sam Samsun.
Hızlı. Hadi 5 çıkar. Bak 5, 5.
Sa Samsun.
5'te kaldık. Bence Eda'nın ikinci şansı oldu bu program ya.
Samsun, Samsun. Yok gitti.
Samsun. Samsun 2.
Yardım et.
Samsun 3. Hadi Hanife abla. Paris'te yok mu S harfi?
Sinop.
Sinop.
Yardım edin.
Yardım. Hadi. Paris mi?
Kangal.
Ne?
Ve süreniz bitti.
Süre bitti.
Yok bu yapamadım. Yok yapamam dedim ben kafamı gider ben panik yaparım ben.
Sivas dedi sana oradan ama olamadı.
Aa, Sivas işte.
Ha. Samsun, Sivas, e, ne dediniz diğerine?
Sinop.
Sinop. Ne var başka? Hadi düşünün durun bakalım yazın yorumlara. Bulanlar yazsın. E, Paris'te yok mu hiç S harfiyle bir şey şehir e, yani? Aklına gelen. Neyse sağlık olsun Hanife ablacığım. Çok vallahi güzeldi.
Ödülümü verin gay.
Aa, buradan o zaman memleketine, Paris'e ne mesaj göndermek istersin?
Her, herkese selam. Öpüyorum torunlarımı, çocuklarımı, arkadaşlarımı.
Efendim Pengu Toys'un ana sponsorluğunda Eda'nın İddiası'nın bu haftalıkta sonuna geldik. Haftaya yepyeni, hep eğlenceli programla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Pengu Toys'un sunduğu EDA'NIN İDDİASI sona erdi.